Evet, bugün elimde yirmi T L'lik yer küre var ve seksen T L'lik yer küre var. Şimdi hangisi daha iyi? Gelin test edelim. Şimdi küçük olanı, yani biraz içinde kalem tıraş var. Böyle gördüğünüz gibi böyle kalem tıraş yapıyorsunuz. Bir de isterseniz şöyle yerde oynatıyorsunuz böyle. Ama bu arada bu plastik değil, bu demir. Demirden yapılmış. Duyduğunuz gibi. Yani durması için yani de aşağısında böyle güzel bir şey var. Kalem tıraşlıyorsunuz. Tra-, içindeki tıraşları çıkartmak için buradaki delikten indiriyorsunuz. Böyle bir şey. Bir de böyle koyuyorsunuz. Böyle ödev yapıyorsunuz yanınızda. Ve ama büyük yer küre onun daha iyisi. Ee, küçük yer kürede kalem tıraş varken büyüğünde baş, bambaşka bir kalem tıraş var. Yani bunu ben koymadım. Yemin ederim ben koymadım. Kendisi öyle. Ve, ve isterseniz bu da bir kalem tıraşı olduğu için yani ka-, buradan kalem tıraş, e, tıraşlıyorsunuz, aşağıdan iniyor. Ama isterseniz bunu da çıkartabilirsiniz. Fakat burada garip bir şey var. Bu plastik. Yani böyle sanki hani küçükken aldığınız, aldığınız yumurtalar var ya, tam aynısı. Bakın, tam da aynısı. Tam küçük yumurtalar gibi. Yani böyle bir de birazcık zorlanıyorsunuz şey yapmak için. Düzenleştirmek için birazcık zorlanıyorsunuz. İçindeki tıraşları çıkartmak için. Ve, ve bence bu birazcık dandik diyebilirim. Bence bu bir arkadaşlar birazcık dandik diyebilirim. Ee, birazcık dandik diyebilirim ama yani güzel bir şey bence. Fakat garip bir şey var. Büyük yer, e, kürede döndürme yeri varken küçüğünde yok. Yani böyle kendiniz döndürüyorsunuz. Böyle kendiniz döndürüyorsunuz yani. Dönüyor.
Böyle dönüyor. Ama bence ikisi de kazandı. Hiçbir fark yok. Çünkü bunun plastik, bu da demir. Bu daha iyi. Fakat bu büyük, bu da küçük. Bu daha iyi. Bunun bunun tıraşı kötü. Bunun çünkü tıraşlayınca buradan iniyor. Arkadaşlar, ben az önce kafamı karıştırdım. Bunun içine girmiyor. Böyle aşağı iniyor. Fakat bunda kalem tıraşlayınca e, içine giriyor yani. İçinde sanki gerçek kalem tıraş gibi oluyor yani. Ama bence en iyisi ikisi de kazandı.